Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yaz ayları için güzel bir tarifimiz var. Hem hafif hem de çok lezzetli. Yoğurtlu taze fasulye yapacağız. Tüm malzemeler hazır. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Yoğurtlu taze fasulye için kullanacağımız malzemeler: yedi yüz elli gram fasulyemiz var. beş yüz gram süzme yoğurt, bir tutam dereotu, iki adet domates, tuz, toz biber, sarımsak ve sıvı yağımız var. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla güzel bir yoğurtlu fasulye yapacağız. Buyurun başlayalım. Öncelikle fasulyenin kılçıklarını ayıklayarak başlıyoruz. Fasulyeleri güzel bir şekilde ayıkladık. Şimdi haşlamaya geçiyoruz. Suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Suyumuz kaynamak üzere, çok az kaldı. Ve buraya direkt fasulyeleri ekliyoruz. Fasulyeleri önce burada bir miktar haşlayacağız ve ardından tava içerisinde çok az yağla soteleyeceğiz. Fasulyelerin hepsini ekledim. Suyumuz da yavaş yavaş kaynıyor. Kapağını şöyle tam kapatmıyorum. Bu şekilde bıraktım. Kaynamaya başlayınca ocağımızı biraz kısacağız. Ortalama yirmi yirmi beş dakika boyunca fasulyeleri haşlayacağız. Fasulye kaynamaya başladı. Ocağımızı kısıyoruz. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Fasulyemiz haşlanırken biz de üzerine yapacağımız domates sosunu hazırlayalım. İki tane domatesimizi rendeleyeceğiz. Ocağımızı yaktık ve sos tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Bir diş sarımsağımızı direkt yağın üzerine rendeleyeceğiz. Diğer kalan bir diş sarımsağı da yoğurda rendeleyeceğiz. Fasulyemiz de kaynamaya devam ediyor. Çok az kaldı. on dakika daha kaynatsak yeterli. Sarımsakları çok az kavurduk. Domates rendesini ekleyeceğiz. Orta ateşte yavaş yavaş karıştıra karıştıra sosumuzu hazırlayacağız. İçerisine yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da tatlı toz biber. Güzelce karıştırdık. Yavaş yavaş sosumuzu hazırlayacağız. Yarı haşlanmış fasulyeleri artık çıkartacağız. Şu an tam tamına yirmi beş dakika oldu. Buradaki tavayı alıyorum.
Biraz da tavanın içerisinde çok az yağla soteleyeceğiz. Tamamdır. Haşlama olarak işimiz bitti. Tavamızı ocağın üzerine aldık. Orta ateşte fasulyeleri burada soteleyeceğiz. İçerisine şöyle iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yaklaşık bir on dakika boyunca fasulyeyi soteleyeceğiz. Sosumuz da yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Sosumuz hazır. Ocağımızı kapattık. Şöyle göstereceğim. Kıvamını koyulaştırdık. Artık yeterli oldu. Fasulyeleri pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık iki üç dakikadır bu şekilde soteliyoruz. Sıra geldi fasulyenin yoğurduna. İçerisine çeyrek tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir diş sarımsağımızı yoğurda rendeleyeceğiz. Sosumuz hazır. Fasulyeler pişiyor. Güzelce karıştıracağız. Fasulye pişmek üzere. Çok az kaldı. Son olarak içerisine çok az tuz ekleyeceğiz. Yarım tatlı kaşığından biraz daha az tuz ekliyorum. Yoğurtta tuz var, sosta da tuz var. Bu da bunu dengeleyecek diye düşünüyorum. Fasulyeyi çok fazla pişirmeyeceğiz. Öyle hamur gibi olmayacak. Böyle hafiften birazcık dişe gelmesi gerekiyor. Çok az kaldı. Son bir dakika daha sotelersek tamam olacak. Ondan sonra tabağa düzeceğiz ve hazırlayacağız. Fasulyenin altını kapattık. Buradaki tepsiye alacağız. Tepsiye aldık. Burada soğumasını bekleyeceğiz. Şöyle hafiften aralarını açacağım. Soğuduktan sonra tepsiye güzel bir şekilde dizeceğiz. Yoğurdunu, sosunu, dereotunu ekleyip servise hazırlayacağız. Fasulyeleri soğuttuk ve bu şekilde tepsimize güzelce dizdik. Ortasına da şöyle taze reyhan koyduk. Görüntü amaçlı. Hatta yiyebilirsiniz. Çok güzel olur. Şimdi sırada yoğurdumuz var. Böyle güzelce yoğurt gezdireceğiz. Sıra geldi domates sosuna. Onu da bu şekilde gezdireceğiz. Son olarak üzerine birazcık doğranmış dereotu. Bitti mi? Bitmedi. Çok az da zeytinyağı gezdireceğiz. Damla damla. Efendim gördüğünüz gibi çok şahane bir yoğurtlu fasulye hazırladık. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Görüntü güzel. Bakalım tadı nasıl olmuş. Yaz ayları için çok hafif ve lezzetli bir tarif oluyor. Şuradan bozacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir parça alıyoruz. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Çok güzel olmuş. Nokta atışı olmuş. Denediğiniz zaman siz de bu güzel lezzetin farkına varacaksınız. Aslında bu lezzet zeytinyağlı gibi, meze gibi servis yapılıyor. Ama ana yemek yerine de yiyebiliriz. Çok şahane olmuş. Ama harbiden çok lezzetli. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.